Yeni Zelanda'nın Kriskörç kentinde Müslümanlara yönelik kanlı saldırıya spor camiasından da tepki yağdı. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasaboğlu kınama mesajında terörün her türünü ve İslamofobik faşizan terörizmi lanetliyorum ifadesine yer verdi. Başta futbol ve basketbol olmak üzere federasyonlardan da kınama mesajları geldi. Medipol Başakşehir, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor kulüpleri de saldırıya yıkınadı. Medipol Başakşehir'in Senegalli futbolcusu Dembaba yayımladığı mesajında Yeni Zelanda'da yaşananlar net bir terör saldırısıdır. Bu o şekilde değerlendirilmeli ve cezalandırılmalıdır. Allah tüm kurbanları cennetine kabul etsin ifadelerine yer verdi. Saldırıya Yeni Zelandalı sporculardan da tepki geldi. Yeni Zelanda'lı rakip yıldızı Sonny Bill Williams, duygularımı dile getirecek kelimeler bulmakta zorlanıyorum. Tüm dualarım sizinle mesajını paylaştı. İngiltere'lik ekipleri Manchester United, Liverpool, Manchester City ve Tottenham'la Galatasaray'ın eski futbolcusu Buffett'in Bigomis'te saldırıyı kınayan mesajlar yayınladı.